Kolumuzda birkaç tane sinirimiz var. Bunlardan bir tanesi median sinir. Median sinir el bileğimizin tam orta kısmından geçer ve bir tünelin içerisindedir. Bu tünele karpal tünel ismi verilir. Karpal tünelde median sinir birkaç tane fleksör tendonla birliktedir ve burası çok sıkışık bir alandır. Bu tünelin içindeki basıncı artıran herhangi bir durum, tünelin kılıfının fibrozis yani kalınlaşması, sertleşmesinden dolayı tünelin içindeki hacmin daralmasından dolayı median sinirin hasarlanması durumuna karpal tünel sendromu ismi verilir. Orta ve ağır olarak iki şekilde inceleyebiliriz. Orta ve daha hafif karpal tünel sendromu bulguları olan hastalarda daha çok medikal tedavi uygulanırken ağır tedavisi, ağır hastalığı olan kişilerde ise cerrahi tedavi uygulanması gerekir. Cerrahi tedavide karpal tünelin üstüne oluşturan yapının kesilerek median sinirin ortaya çıkarılması, bazı içeride tünel içerisindeki bir olumsuzluğun giderilmesi ve dolayısıyla median sinirin daha fazla hasar görmemesinin sağlanması gerekir. Çok fazla beklenilmesi sinire olan hasarın sinirde kalıcı rahatsızlıklar meydana getirmesi nedeniyle tercih edilen bir metot değildir. Dolayısıyla orta ve ağır seviyede karpal tüneli olan hastalarımıza mutlaka cerrahi tedavi uygulatmalarını öneriyoruz.